Miyomlar kadınlarda karşılaştığımız en sık kitlelerden bir tanesidir. Sıklıkla iyi huylu olmakla birlikte çok az bir kısmı kötü huylu olabilmektedir. Miyomlar hemen hemen her yaş grubunda, her ırkta, kadınlarda sıklıkla karşımıza çıkmaktadır. Örneğin yapılan otopsi çalışmalarında kadınların hemen hemen %90'ından fazlasında irili ufaklı, küçük ya da büyük boyutlarda miyomlar olduğu saptanmıştır. Miyomlar sıklıkla A pozitif kan gruplarında sık olarak karşımıza çıkmaktayken daha çok zenci ırkta fazla olarak izlenmektedir. Miyomlar yerleşim yerlerine göre farklı şikayetler oluşturabilmektedir. Örneğin rahimin içine yerleşmiş olan bir miyom sıklıkla kanama, ağrı gibi problemlerle karşımıza çıkabilirken bununla birlikte infertilite, düşük, erken doğum gibi komplikasyonlarla karşımıza çıkabilmektedir. Rahimin ön duvarına yerleşmiş olan miyomlar idrar yapmayla ilgili şikayetler yaratırken rahimin arka duvarına yerleşmiş olan miyomlar ise büyük abdestte zorlanma, kabızlık gibi problemlerle karşımıza çıkabilmektedir. Miyomlar sebebiyle rahimler ileri boyutlara kadar büyüyebilir. Bu ileri boyutlara kadar büyüme sonucunda da böbreklerden mesaneye idrarı taşıyan üreter dediğimiz kanallara bası yapma sonucunda da böbrek yetmezliğine varan klinik tablolara kadar karşımıza çıkabilmektedir. Miyomların tedavisinde önemli olan hastanın şikayetleridir. Herhangi bir problem yaratmayan, klinik problem yaratmayan olgularda takip yeterli olabilmektedir. Bununla birlikte miyomların değerlendirilmesinde en çok kullandığımız yöntemlerden bir tanesi ultrasonografidir. Ultrasonografi miyomların yerinin değerlendirilmesinde, büyüklüklerinin ölçülmesinde klinik için bize oldukça faydalı bilgiler vermektedir. Bununla birlikte ileri görüntüleme yöntemleri de kullanılmakla birlikte sıklıkla ultrasonografik değerlendirmeler miyomların değerlendirmesi için yeterli gözükmektedir. Miyomların yerleşim yerlerine göre ameliyat yöntemleri ve tedavi yöntemleri değişmektedir. Özellikle rahim içerisinde yerleşmiş olan miyomları biz histeroskopik yöntemlerle, kapalı endoskopik yöntemlerle tedavi edebilmekteyiz. Karın içerisine doğru büyümüş olan miyomları ise laparoskopik, robotik ya da açık ameliyatlarla tedavi edebilmekteyiz. Özellikle günümüzde laparoskopik ve robotik yöntemler miyomların tedavisinde hastanın ameliyat sonrasını daha kolay geçirmesini sağlamakta, daha erken sosyal hayata geçmesini sağlamaktadır. Özellikle kapalı ameliyatlar sayesinde karında büyük kesiler olmadan miyom ameliyatları gerçekleştirilebilmektedir. Miyomların ultrasonografi, manyetik rezonans veya tomografi gibi görüntüleme yöntemleriyle ameliyat öncesinde iyi huylu veya kötü huylu olup olmadığını anlamak mümkün değildir. Çünkü miyomların Kötü huylu olduğunda anlaşılabilmesinin tek bir yöntemi histopatolojik incelemedir. Yani patolojik değerlendirme gerekmektedir. Bu nedenle hızlı büyüme gösteren, hastada şikayet oluşturan, kanama gibi problemleri yaşayan miyomların cerrahi olarak çıkartılması gerekmektedir. Miyomların tedavisinde sıklıkla tercih edilen yöntemlerden bir tanesi rahim alınmasıdır. Her hastaya rahim alınma işlemi gerçekleştirilmesi gerekmemektedir. Örneğin üreme döneminde olan, çocuk istiyor olan kadınlarda miyomların çıkartılması tedavide temel seçenek olarak görülmekteyken yaşı ilerlemiş, çok büyük boyutta olan miyomlarda ise ve doğum isteği olmayan kadınlarda rahim alınması bir cerrahi yöntem olarak hastaya önerilebilir. Bütün miyomların çıkartılması gerekmemektedir. Ancak hızlı büyüyen, ağrı, kanama gibi şikayetleri oluşan miyomların sıklıkla çıkartılmasında hastanın lehine olduğu durumlar mevcuttur. Çünkü leiomyomlar sarkom dediğimiz çok agresif bir türle karşımıza çıkabilmektedir. Ve biraz önce de belirttiğim gibi bunu anlamanın tek bir yöntemi patolojik incelemedir. Günümüzde miyom ameliyatları sıklıkla kapalı yöntemlerle yapılmakta ve hastalar yaklaşık 1 veya 2 gün sonrasında ameliyat sonrasında evlerine gidebilmektedir ve kendi işlerini yapabilmekte, sosyal hayatlara dönebilmektedir. Bu nedenle miyom ameliyatları hastanın hayat kalitesini bozan, çok uzun bir süre ameliyat sonrası takip gerektiren ameliyatlar değildir. Sıklıkla birkaç günlük bir hastane tedavi süreci sonrasında hastanın evine gidebildiği, ağrı veya herhangi bir problem yaratmayan ameliyat olarak uygulanmaktadır.